Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P K X D bildiğiniz gibi yeni bir tane güncelleme geldi. Ve arkadaşlar biz bu güncellemede şu an ben gördüğünüz gibi özel dünyadan değilim. Niye diye soracaksınız kesin. Çünkü ben şimdi Fashion Star oynayacağım. Özel dünyada bildiğiniz gibi tek kişi olduğumuz için Fashion Star'a giremiyoruz. O yüzden Fashion Star'a şimdi gireceğiz. Yani biz yani girebilirim. Gi, ne ya? Girebilirim diye bir sürü kişi olması lazım. O yüzden oradayız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu paketin reklamını yapıyorlar şu an. Ve ben bu paketi aldım. İnanılmaz şık diye bir paket gelmiş. Bunun içinde bir sürü gördüğünüz gibi kıyafet var. Aslında bunu alsam belki bunun ayakkabısı ve üstü güzelmiş. Evet, alalım. Üstünü, pantolonu ya da ayakkabısını kullanırım. Sonra buradan mesela altında olan başka ne var? Hmm, güzel bu şapka ama yok. Param yetmiyor. Param yok. Aa, arkadaşlar bunların hepsi paralı olmuş bakın. Bence güzel bir şey gelmiş. Sonra buradan bu ayakkabıyı da almak isterim arkadaşlar. Bunun takımını komple alacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aldık. Ama buna paramız yetmiyor. Neyse. Gördüğünüz gibi burada bir sürü paket gelmiş. Şöyle göstereyim. Bende bu sakız paketi var. Sadece o sakız paketi var burada. Ama sakız da kızın paketi. Sonra bende burada sadece şu yürüyüş var. Aa, bunlar gelmiş. Buradan bir tane belki alabilirim şimdi. Hakeme gerek yok. Ama şu Glitch'in güzel şeyleri var. Bir dakika, belki alabilirim. Ya bu bunun bin var. Neyse arkadaşlar, o zaman şimdi yukarı kalem arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar bu güzel bir şey ama param yetmiyor tabii ki. Sonra burada Nimda üniforması var. Ee, arkadaşlar galiba ben karar verdim. Bu Glitch'in şeyini alacağım. Her şeyini çok beğendim Glitch'in. Aldım. Hadi bismillah. Bayağı güzel şeyler gelmiş bu arada arkadaşlar. Fashion Star'a gireceğim dedim de giremiyorum. Çok güzel şeyler var. Neyse bitti herhalde bakacak. Ah.
Ay zırhı gel gel gelmiş. Arkadaşlar şunun güzel bakın. Ay neyse arkadaşlar artık bir zahmet girelim ama ilk önce karakterimizi yapalım. Şimdi buraya girdim. Buradan bunu seçelim. Buradan da bu saçı seçmek istedim. Sonra buradan üst olarak bunu seçeceğiz. Glitch'in şeyini ya da yok, bunu seçelim. Short olarak Glitch'in şeyini bu sefer. Short'unu. Tac olarak bunu seçeceğim. Şapka olarak işte. Kulaklık takmayacağım. Bu ne? Hmm. Neyse arkadaşlar. Eldiven olarak buradan hmm, bu değil de bunu takacağım. Ayakkabı olarak buradan bunu takacağım. Ya da yok. Bunu. Evet böyle oldu arkadaşlar. Nasıl? Ama eldiveni değiştirelim bence. Hı, oldu. Bence güzel bir karakter elde ettik diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar o zaman vakit kaybetmeden oyunumuza başlayalım. Gidiyoruz Fashion Star'a. Arkadaşlar bu arada burada bir sürü şey satın almayı düşünüyorum. Hadi bismillah. Alacağız arkadaşlar inşallah. <gasps> Lol bebek gözlüğü. Direkt bu gözlüklere koşan belki gelmiştir. Ay arkadaşlar lol bebek gözlüğü. İnşallah vardır ya. Şansıma kesin yoktur da. Evet yok. Neyse ay yeni yılı. Yeni yılla ilgili bir şeyler yapabilirim. Mesela buradan bu kazağı giyebilirim. Şort bölümüne gidip altıma da öyle bir şeyler giyebilirim. Belki bunu. En iyisi bence arkadaşlar. Bu pantolonu almak için giyeceğim. Daha yok.
Buradan bu pantolonu giyeceğim çünkü satın alabilirim. Ha, bu üst yapmıştık. Sonra arkadaşlar şapka olarak bunu, işte tac olarak bunu takacağım. Kulaklık <laughs> olarak. Yüz olarak buradan bunu takacağız. Bulabilirsek tabii. Bunu takalım ya da böyle oldu. Sonra arkadaşlar buradan ten rengimizi ayarlayalım. Gördüğünüz gibi böyle oluyoruz. Sonra arkadaşlar buradan ya da şu yüzü seçelim. Saç olarak da bunu. Ya da saç olarak arkadaşlar bunu seçelim. Evet. Ayakkabı, ayakkabıcık olarak buradan bir tane bot seçmek istiyorum. Buradan bir tane güzel bir tane ayakkabı seçip buradan eldiveni almayı düşünüyorum. Şu bot ya da şu olabilir. Evet arkadaşlar, karakterim böyle oldu. Yorumlarda puanlamayı unutmayın. Tabii çok güzel olmadı ama güzel oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir tane karakter elde ettim. Hmm, çok güzel oldu. Ay. Bakalım kimi birinci seçecekler. Yani üzgünüm ama kimseye puan vermeyeceğim. Ve arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü kişi geldi. Bu ne ya? Tövbe arkadaşlar. Bu nasıl bir karakter? Tövbe tövbe. Biraz daha güzel yapamıyor musun karakterini? Ay neyse. Ben galiba arkadaşlar hiç gelmeyeceğim. Tövbe tövbe ya. Vallahi korktum arkadaşlar bundan. Aha ha diyor bir de ya. Hadi git git. En son niye ben geliyorum acaba? Merhaba diyelim. Merhaba. O kim? Oradaki ne öyle? Bak. Dedim. Bakalım. Bakalım kim seçecek? Birinci.
İyi. Pantolonumu alayım. Kulaklığımı alayım. Üstümü alayım. Her gün girip alırım. Şimdi, şi, e ben şimdilik üstü almak istiyorum. Hem bazı, hem en fazla iki tane alabiliyoruz. Ay neyse alamadık arkadaşlar. Neyse öbür turda alırız. Ama biraz paramızı yükseltmek lazım. Evet. Şimdi bir tur daha oynayacağım. Ama ilk önce arkadaşlar bir paramızı yükseltelim ben. Bence ilk bir paramızı yükseltelim. Öyle oyuna başlayalım. O zaman gel arkadaşlar ilk önce bir yükseltelim. Şimdi ne yapabiliriz? Ne? Ay. Bunlar neydi arkadaşlar? Tövbe şimdi ya. Doğu ne? Hadi Doğu ne ya? Doğu nerede? Üf, neyse arkadaşlar. Ama bunlar ne ya? Aa, burada bir tane var. Ve arkadaşlar biz şeyi unuttuk. Para toplamaya çalışacağım. Heh. İskeletçik buradaymış. Şunu geçebilirim aslında. Evet. Bununla geçebilirim. Dört elmas için. Sonra arkadaşlar beş tane oyuncunun evine girerim. Tamam. Sırf onun için girerim. Sırf elmas için giriyorum, haberiniz olsun. Birinciye girdim. O zaman arkadaşlar şimdi ben yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar ben şimdi o görevi de tamamladım ve altı yüz altınımı aldım. Yani altını, evet işte. Görevden altı yüz altınımı aldım. O zaman şimdi Fashion Star'a tekrar girelim. O da okunuşunu bilmiyorum.
Arkadaşlar bu arada şuraya gökkuşağı görünümü vermişler. Çok güzel olmamış mı? Çok güzel gözüküyor. İlgi çekiyor bayağı. Bakın arkadaşlar. Şu kızda lol bebek gözlüğü var. Neden? Oyunda yok. Arkadaşlar bu arada ben sadece satın almak için yapacağım öyle. Bomboş karakter yapacağım. İstediğim şeyleri satın almak için. Şimdi bir şuraya tekrar bakmak istiyorum. Neredeydi o aradığım yer? Bura değil, bura değil. Buralar değil. Heh. Bura. O gözlük lol bebek gözlüğü ama acaba burada olabilir mi arkadaşlar? Ayakkabıya bakın. Bu ayakkabı inşallah satıştadır. Alırım vallahi arkadaşlar satıştaysa. Neyse buradan ayakkabı seçtik. Burası nere? Hmm. Gene bu. Bunu istiyorum. Ormanda yürüyüş diyor. Sonra bunu satın alırım belki. Sonra belki arkadaşlar yine bunu satın alırım. Bilmiyorum. Ay bu değil. Bu ne ya? Bu. Sonra buradan gözlük belki almayacağım. Tuhaf tuhaf gözlükler var. Sonra buradan eldiven. Eldiven nerede? Tövbe estağfurullah. Eldivenler yok. Heh, buradalar. Şimdi arkadaşlar buradan eldiven olarak da şunu alsam bu satışta değildir. Şimdi arkadaşlar eldiven olarak bunu alacağım. Belki satıştadır. Alabilirim. Vallahi arkadaşlar karakterim böyle oldu. Bunları almak istiyorum demek. Ama gerçekten bakın arkadaşlar. Şu şeyin üstü falan çok güzel. Hadi artık ya, bit artık şu süre bit. Süre bit artık. Süre bitmiyor. Merhaba. Bakın benim karakterimin güzelliğini kıskandınız değil mi? Ay arkadaşlar insan bir bana yüz ver. Ne ya? Ya ben aynı ayakkabı takmış gıcık. Aynı pantolon takmış gıcık gıcık.
Ne kadar güzel dans ediyorsun öyle. Tek yüz güzel arkadaşlar. Ben en son geliyorum. Muhteşem mi bu be? Bye bye. Oh, sonunda ben geliyorum. Merhaba. Kim var orada? Bye bye. Gittim. Oh, en son değilim. Merhaba. Hadi bitsin artık. Kesin ben gözükmeyeceğim. Sonucun da umurumda değil çünkü break. Bunlarda hiçbir şey alınmıyor. Hmm, tamamdır. Eldiven alınıyor. Şu ikisini çıkarsam. O ikisini de yine para toplayıp öbür tur alırım arkadaşlar. Şimdi o aldıklarımızla bir güzel kombin yapalım. yedi yüz otuz lira verdi. Tamam. bin yedi yüz on üç var ama hala param yetmiyor. Hmm. Üzücü. Neyse. Şimdi arkadaşlar bir dakika, sağlık dostum gelişmeye hazırmış. <gasps> Kedicik. Arkadaşlar bu arada ben kedileri çok seviyorum. Eğer siz de kedileri seviyorsanız yorumları yazmayı unutmayın. Kedicik hadi bakalım. Hı. Şimdi arkadaşlar bu yeni aldıklarımızla bir güzel kombin yapacağız. Şimdi e arkadaşlar bu arada ben kombin yapmadan duramıyorum.
Buradan bu üstü şey seçsem. Buradan da bu pantolonu seçsem. Çok uyumlu olmadı mı arkadaşlar? Arkadaşlar çok uyumlu olmadı mı? <laughs> Şu eldiven uyuyor mu? Uyuyor. Biraz, biraz uyuyor. Hmm, hmm. Biraz karışık bir şey oldu ama olsun, bence güzel. Böyle labubu çantası da takalım, labubu. Arkadaşlardan kim çevrim içi? Hmm, hmm, güzel. Hı hı. Çok güzel. Neyse arkadaşlar. Dansımızı yapıp gi- gi- girelim. Monster Lab yok. Ve ebe. Merhaba. Giysiyi çıkarmak için seçilen öğeyi tekrar tıklaman yeterli. Ay bu da geldi. Merhaba. En yüksek seviyeli benim. Ay bu ne? Neyse arkadaşlar şimdi. Üst olarak belki onu seçmem. Bilmiyorum. Belki başka bir şey seçerim. O yüzden bakınıyorum. Herkes de şu üstte görüyorum. Ben yine bunu seçtim. Hmm. Ay, Beren git. Kulaklık seçmeyeceğim. Bir de o pantolonu. Ha, bu var. Arkadaşlar şu etek de güzelmiş. Hmm, benim sevdiğim bir tane etek var. O yok. Buna benzer. Ama bu değil. Neyse arkadaşlar gelin pantolon alalım. Bunlar da benim alacaklarım. Ayakkabı olarak da bir şey seçip alın.
Aa, bu nasıl bir ayakkabı böyle arkadaşlar? Hadi bu sefer birazcık güzel bir şeyler yapmaya çalışalım. Biraz güzel oldu sanki. Şimdi o şeyler nerede? Bir git be başımdan. Çocuk. Şimdi arkadaşlar buradan bu saçı seçtim. Hmm. Hmm, tamam bu yüz güzelmiş de. Bir dakika şuradan saç rengimi ayarlamam lazım. Hı, oldu. O saç, o saç mı? Ya hayır bekleyin. Aa, burada değildi. İyi, tamam süre bitti zaten. Neredeydi ki ora? Nerede olduğunu çözmem lazım. He. Tamam arkadaşlar çözdüm. Bu ne muhteşem. Çok muhteşemsin Berencim ya. Neyse. Merhaba. Görüşürüz. Hadi hadi ben gelene kadar uyurum zaten. on kere uyurum. Merhaba. Hadi bay bay. Hadi, hadi git git artık. Merhaba. Görüşürüz. Hadi bay bay. Aferin. Şimdi arkadaşlar inşallah ben gel... Yemeğe gelmiyor. Hmm, muhteşem oyundan çıkan. Muhteşem oyundan çıkan. Bu ne popstar ya? Çünkü oyundan çıkmış mavili. Ben çıkmadım ha. Şimdi ben gel... Bu kız bana ıı ıı yapmıştı kesin. Hmm. Ne? Tövbe ya. Neyse arkadaşlar şimdi hadi bakalım. Sonunda geliyorum. Sen diyorum. Rica ederim. Hadi bye bye. Şimdi bakalım arkadaşlar kaçıncı olacağız? Hmm. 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 Aa, bu kırk elmas. Var mı ki bu kırk elmas şey? Ya kırk elmas.
Oh, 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 oh. Oh, yine alamıyorum. Ama arkadaşlar ya ben bu ayakkabıyı çok beğendim. Ha, ha. Üf, neyse alamıyoruz. kırk elmas yapalım. Şimdi kutu gelecek, ondan da biraz elmas alalım. Hadi ver. Hadi ver. Versene kardeşim. Aferin sana. Ver bakayım. Ay, iki elmas ne ya? Bitti çocuk. Evet arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bay bay.